Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz popülerlik silme olayıyla ilgili çok soru soruyorsunuz. Ben de size popülerlik listesindeki sevmediğiniz eski sevgiliniz ya da orada görmek istemediğiniz eski insanları, arkadaş demiyorum, dost demiyorum, bakın eski insanları oradan nasıl silersiniz? Onunla ilgili size güzel bir e, bilgi vereceğim. Bu bilgiyi de başarılı yaparsanız arkadaş listenizden istediğinizi silebilirsiniz ama tabii bunun şartları var arkadaşlar. Nasıl şartları var? Ee, bu sileceğiniz kişinin birinin bir yani bir arkadaşına hediye atması gerekiyor. Araba gibi, yani uçak gibi. Bu şekilde eğer gariban bir arkadaşınızsa silmeniz biraz zaman alabilir. Arkadaşlar öncelikle popülerlik listesine gelin. Popülerlik listesinden çıkarmak istediğiniz eski insanı. Benim burada önceden kardeşim dedim, sonra başka isimler koyduğum bir arkadaşımın popülerlik listesine gidin ve internet bağlantısını kapatın arkadaşlar. Kapatırken o sağdaki çarpıya basın. Ee, sonra internet bağlantısını açın ve onun popülerlik listesini bug'a sokun. Yani artık onun popülerlik listesindeki kişileri, yani paylaşımları görebilirsiniz. Mesela bakın burada birçok paylaşım yapılmış. Fatih diye birisi ona araba atmış. Büyük ihtimal o da ona araba atmıştır diye düşündüm. Bağlantıyı kapatın ve hemen çarpıya basın sağ üstteki. Bu önemli. Sonra bekleyin ve tekrar interneti geri açın. O yine bağlayın. Hiçbir şey yapmayın. Bekleyin kendi gelsin. Bu sefer bu silmek istediğiniz kişinin arkadaşı. Bakın mesela ona araba atmış. Buradan engelliyi seçiyorsunuz arkadaşlar ve Fatih'le olan bağlantılarınız silinsin mi? Evet, silinsin. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Artık istemediğiniz o kişi sizin popülerlik listenizde değil. Video basit ve anlatımı kolay yaptım sizin için arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an yirmi kişilik popüler listem on dokuza düştü ve o kişi artık listemde yok. Görmek istemiyorum ve görmeyeceğim. Aa, olay bundan ibaret arkadaşlar. Bu şekilde bunları yapabilirsiniz. Bu şekilde listeden çıkarabilirsiniz eğer imkanınız varsa. Buralara da ben e, bu Ginny'nin işte bu nasıl diyeyim yani tüy yumağını almak için insanlar U C'ye basıyorlar. Bunun etkinliği bitti tabii. Ben bitmişti. Bu maksat videoda yer olsun. Neler çıktığını görün diye. Yani görüyorsunuz hep gereksiz şeyler çıkıyor. Klasik kupon parçacıkları. Ne araba ne şu işte pet, ne derler ona, yoldaş. Çıkması mümkün değil. Yani P U B G U C'ye dayalı olduğu için bayağı bir U C harcamanız gerekiyor. Bunlar için gerek yok.
Size bununla iyi seyirler diyorum. Eğer izlemek isterseniz izleyebilirsiniz neler çıktığını. R P kuponları da var. Onları da açmıştım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Popülerlik silme videosu bu kadar.
Atıyor?
Yani dediklerimi yaparsanız, eğer arkadaşınız da bir arkadaşıyla karşılıklı araba atmışsa onu çok rahatlıkla silebilirsiniz popülerlik listenizden.
Gelecek ay da ben dileneyim ona göre. <laughs>
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Göremedim gene ya.
Az öncekini çekelim mi? Serdar'ı.